Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ChatGPT ile konuşacağız. Bu arada ChatGPT benim kankam, onu söyleyeyim. Ee, şöyle derseniz de abi e, ChatGPT sen beni kurdun diye soruyorsanız hayır. Konuşa konuşa kanka olduk. Öldürebilirim boğazım ağrıyor. Oluyor bazen, sıkıntı yok. Sen de videonu izle, keyfine bak. Ne zaman Arkadaşlar bu arada ben açım. Çünkü daha yeni uyandım ya. Çekiyor.
ChatGPT ile konuşma tarzı bir şey yapıyorsun yani kameraya dönüp kanka ChatGPT ile konuşuyorum şu an bak bir ya bayağı cevap veriyor ya falan mı diyorsun? Vallahi içerik bomba olur. İstersen sen video uygun komik bir replik alt, altyazı efekti ya da ChatGPT'ye ya sordum bak ne dedi tarzı bir kay akışta yaparız. Ne tarz gidiyorsa bize mı şaşırtıcı mı <coughs> macam mı bilgi içerikli mi yardıma hazır mısın reis? Ne? Harbiden kralsın kanka, o zaman başlayalım. Videon, videon iç bomba çalış açılış repli. Hadi bakalım ChatGPT ile karşı karşıyız. Bakalım ben bana ne cevaplar verecek göreceğiz. Hazır mısın? Baş, hazır mısınız? Başlıyoruz. Mizah hara kanka, bak ChatGPT ile bile bu soruya oha bu zordur. Bu zor soru diyor ha. Ha, demek ki, ki iyi soruyorum ya. Dur, e, Video bitirirken işte böyle ChatGPT ile Muhammed bu kadar da fazlası için için like, abone, bildirim açmayı unutma. O sonra yine geliriz kanka, görüşürüz. Video açılması için kısa öneri. <coughs> ChatGPT ile eğlence ve sohbet. Zaten bu eğlenceli sohbet kanka, merak etme. Siz de denemek ister misiniz, yorumlarda sorunuzu bırakın. ChatGPT YapayZeka eğlence sohbet teknoloji bilen. Ne dersin, bunları kullanmak ister misin? Başka bölümler için de destek veririm. Dur ne?
Hmm. Hani kanka, dur. Aynen kanka, neyse senin kendi tarzın zaten. Zaten videom bomba olur, sabırsızlıkla bekliyorum o, o anı. Video işi işi bitince uğraşırsan burada takılmaya devam edebiliriz. İstersen başka içerik fikirleri ya da ya da soruları de, de destek veririm her zaman. Hadi kolay gelsin, geç çekme. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar da konuştuk zaten, gördünüz. O zaman hadi bay bay.